Arkadaşlar merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Sevgili arkadaşlar, bugün Galataport'tayız ve işte TOGG'un konsept akıllı otomobilinin e, tanıtımındayız. Sevgili arkadaşlar, on beş Ekim'e kadar bu otomobil burada e, tanıtıma devam edecek ve buraya işte e, İstanbul'dan ve dünyanın çeşitli yerlerinden gelen insanlar bu e, Türkiye'nin geliştirmiş olduğu elektrikli otomobili görmek için buraya geliyorlar. Biz de burada vatandaşlarımızla röportajlar yapacağız. Otomobili nasıl bulduklarını soracağız ve e, bu otomobili kimler alabilir, kimler alamaz diye soracağız. Arkadaşlar işte mutlaka bu videoyu izleyin diyoruz ve TOGG'un işte akıllı otomobilini görmek istiyorsanız ve vatandaşlarımızın bu konudaki fikirlerini merak ediyorsanız mutlaka bu videoyu izleyin diyoruz. Hemen işte röportajlarım ve çekimlerim başlıyor. Arkadaşlar işte araç e, spor ve modern çizgilere sahip. İşte TOGG'un e, elektrikli bu konsept yeni nesil aracını görmektesiniz. Arkadaşlar işte aracın içerisini görüyorsunuz. Son derece e, modern, şık bir konsepte sahip araç. Görüyorsunuz sevgili arkadaşlar. İşte içerideki e, panel, gerek panel olsun gerek e, arkadaşlar direksiyon ve koltuklar son derece e, modern ve kullanışlı ve rahat. Buraya gelen e, yerli ve yabancı birçok kişi de e, aracın e, fotoğraflarını çekiyor sevgili arkadaşlar. Hemen bakın burası böyle. E, Galataport'ta denize nazır araç e, burada yerli ve yabancı e, izleyicilerine tanıtılıyor. Arkadaşlar röportajlarımız işte olanca ile devam ediyor. Şu anda e, TOGG'un konsept aracının yanındayız. Merhaba kardeşim, yayınımıza hoş geldin. İsim nedir?
Merhaba. Şadi Uğur.
Şadi Bey. Şimdi aracı gördünüz tabii. Bu konsept olarak e, TOGG'un yeni aracı, elektrikli aracı.
Evet, evet.
Nasıl buldunuz aracı? Öncelikle onu söyleyeyim.
Ya çok güzel. Bir an önce çıkmasını bekliyoruz trafiğe.
Peki almayı düşünüyor musun?
Düşünüyorum.
Evet. Ee, bir şey daha soracağım. Tabii ortalama bir vatandaşımız, e, ortalama gelir düzeyine sahip bir vatandaşımız bu aracı alabilir mi sizce?
Valla ben e, Sayın Cumhurbaşkanı'na güveniyorum. Herkes alacak diyor. E, asgari ücretinin bile alabileceğini söylüyor. Ve inşallah alacağız yani çıktığında.
Yani diyorsun, ben inanıyorum diyorsun.
İnanıyorum aynen ben.
Cumhurbaşkanımızın sözüne inanıyorum diyorsun.
Evet, inanıyorum aynen.
İnşallah öyle olur da bütün vatandaşlarımız böyle bu süper aracı binmiş olur.
İnşallah.
Biz de çok seviniriz tabii ki.
İnşallah inşallah. Ya bunların daha lükslerine de biniyor şu anda halk yani.
Evet.
Herkes alır yani. Herkesin aracı da var şu anda.
Anladım. Şadi Bey çok çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ee, buradan selam göndermek istediğin birileri var mı böyle?
Ya izleyecek olan herkese ve iş arkadaşlarıma falan.
Evet, iş arkadaşları da burada kardeşlerimiz. Arkadaşlar böyle selam gönderin böyle. Evet. Kardeşim sen neler söylemek istersin araçla ilgili?
Biz arkadaş yani biz ben arkadaşa katılmıyorum.
Abi sana da geleceğim hemen.
Yani bizim kullanabileceğimiz bir düzeyde değil.
Ha?
Ya çok konforlu, çok güzel araç ama hayır asla.
Ya sen memlekette bile kullanırsın bu arabayı ya.
Ben çıksın fiyatı belli olsun kesinlikle kullanabileceğimizi düşünmüyorum.
Reis Türkiye'nin her yerine güzel yollar yaptı ya.
Yani asgari ücretlinin bunu kullanabileceğini asla düşünmüyorum. Kimsenin altında da göremeyiz.
Doktor doktor hakim bile alamaz bunu ya.
Aynen.
Doktor hakim bile bunu alamaz.
Yani üst düzey, üst düzey,
Tabii asgari ücret.
Göreceğiz, göreceğiz iki bin yirmi üçten sonra.
üst düzey.
Kullanıyorlar mı, kullanmıyorlar mı?
Abi şey diyeceğim. Yani kardeşim e, fiyatı ne olabilir sence? Ne kadar olabilir?
Bence bir milyon.
Ya bin liradan aşağı olmaz diyorsun.
Ya şu anda da zaten beş yüz bir milyondan aşağı araba yok ki.
bir milyon.
Herkes kullanır yani.
Yani bu bu elektrikli bir de kendi üretimimiz bence yani bir milyon.
Niye kullanamasın ya?
Yani normal vatandaşımızın alması mümkün değil diyorsun.
Mümkün değil. Yani
Ya yalan nasıl
Eyvallah.
mümkün değil.
mümkün değil. Gözünü seveyim ya. Bir Doğan Şahin bile yüz yüz elli milyon olmuş ya.
E tamam alamaz abi, bunu kullanabileceğini mi sanıyorsun?
Niye herkes alıyor? Herkes alıyor. Öyle bir şey yok yani.
Bence hayal. Kesinlikle.
Eyvallah. Herkes e, demokrat, özgürce fikirlerini bizimle paylaşsın.
Evet.
Çok çok teşekkürler. Sağ olun, var olun arkadaşlar.
YouTube'da bugün akşam ama.
Evet, YouTube'da akşama yayınlayacağım. İzleyebilirsiniz. Arkadaşlar röportajlarımız işte olanca hızıyla devam ediyor. Yanımızda çok güzel bir, çok naif hanımefendi arkadaşımız var.
Ha, teşekkür ederim.
Merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz. İsim nedir?
Merhaba. Hande.
Hande Hanım, e, bu TOGG'un e, aracını nasıl buldunuz? Bu yeni nesil elektrikli.
Ee, çok şık buldum. Çok şık buldum. Evet, kesinlikle.
Ha?
Ee, keşke benim olsa dedirten bir e, tasarımı var.
Keşke benim olaydı diyorsun yani.
<laughs> Evet, aynen öyle.
<laughs> Peki e, almayı düşünüyor musun bu aracı?
Hemen
Yani seri üretime geçtiğinde.
düşünüyorum. Evet evet arkadaşla hemen şimdi konuştuk zaten az önce. Siz de e, o vesile tanık oldunuz.
Hı?
Dedik hemen sıraya girelim. E, ismimizi yazdıralım. Ama fiyatı konusunda biraz tedirginiz.
Fiyatı ne olabilir sence? Tam da açıklanmadı aslında ama.
Yani e, şu an en düşük fiyatlar <laughs> beş yüz bin, sekiz yüz bin civarında olduğu için bu yer e, kesinlikle olmaz yani.
Ya bir milyondan aşağı da olmaz yani bu, değil mi? Evet.
E, bizler de alamayız herhalde <laughs> bu gidişle.
Ee, inşallah alırsın canım. Yani ben kafaya koyduktan sonra taksitte falan böyle <laughs> alınabileceğini düşünüyorum ama normalde böyle vatandaşlarımız orta direk diyelim, orta kesim e, sosyoekonomik olarak e, valla bilmiyorum yani artık tamamıyla alt kesim mi oldu orta kesim, onu da bilmiyorum tabii.
Hı hı. Orta kesim kaldı mı sizce? Evet.
E, onu izleyicilerimize, sizlerin e, düşüncelerine, görüşlerine bırakıyorum. Peki e, Bu yani aracı sizce Türkiye'de dar gelirli veyahut da orta kesimli vatandaşlarımız alabilir mi?
Bence alamazlar. Evet.
Evet.
Ee, daha ulaşılabilir olması yerli markamızın da e, prestiji açısından bence daha uygun olur diye düşünüyorum.
O zaman şöyle, Hande'ydi değil mi isim?
Yani orta kesim, evet.
Hande Hanım, orta kesime de hitap eden orta segment bir araç da üretilmesi gerekiyor mu sizce?
Tabii ki de yani her sınıfı düşünerek e, üretimler yapılmalı. Ama bu üst segment sınıf e, tasarımları biraz daha orta kesimlere de uyarlamak lazım. Yani belki malzeme kalitesini indirip aynı tasarım dizaynını da devam ettirebilirler. Şu an bu gördüğümüz aracın e, iç koltuklarının, e, siz bilmiyorum daha önce çekimini yaptınız mı ama e, çok çok yani daha önce görmediğimiz bir tasarım tarzı.
Hı? Evet, biraz çektik.
E, bilmiyorum ya, ben aşık oldum arabaya. <laughs>
Vallahi e, Hande, o zaman şöyle söyleyeyim. Aşık olduysan ben inanıyorum yüzde yüz bu arabayı alacaksın. <laughs> Samimi söylüyorum. İçimden geçen hisler böyle. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun.
Kısmet. <laughs> Teşekkürler.
Evet. Güzel, kazasız belasız güzel günlerde kullan diyoruz.
Teşekkürler.
Buradan kimlere selam göndermek istersin? Var mı böyle özellikle
Ee, özellikle selam göndermek istediğim birisi yok ama e, yerli markalarımızın daha da çoğalmasını e, teşvik edecek e, plan program.
atılımlar bekliyorsunuz?
Evet, aynen öyle.
Peki, çok çok teşekkürler. Sağ olun, var olun.
Rica ederim.
Arkadaşlar işte e, Şener Bozbey İstanbul'un Sesi olarak buradaki e, vatandaşlarımıza röportajlarımız devam ediyor. Arkadaşlar işte e, TOGG'un e, otomobilin yanında e, olan cihazıyla röportajlarımız da devam ediyor. Yanımızda iki tane arkadaşımız var. Merhabalar.
Merhaba.
Yayınımıza hoş geldiniz. İsim nedir?
Merhaba. Nuri ben.
Nuri Bey, memnun oldum sizin.
Asım.
Asım Bey.
Asım Koyuncu.
Şimdi e, aracı gördük arkadaşlar. Değil mi? Az çok inceledik.
Evet, çok güzel.
Nasıl bulduk aracı?
Araç e, dizayn olarak çok güzel. Yani sanki yirmi birinci yüzyılın modern arabası,
Elektrikli bir araç.
Sanki uçuyor gibi bir havası var arabanın.
elektrikli bir araç. Yani böyle uzay uzay modeline, yani
Uçan araba gibi.
Yani tasarımını beğendik öyle mi arkadaşlar?
uzaya çıkacağız inşallah. Evet.
Evet.
Yani biraz daha gelişmiş olsa herhalde uzay aracı diye satılır.
Evet.
Acaba kapılar yanlış mı yapıldı? Çünkü ben arada deliği göremedim.
Şimdi kapı, evet şurada değil mi? Bir kapı var ama şurada da var zaten kapı bak böyle.
Evet, o çok hoş bir şey.
Tasarım olarak değil mi?
Design, Rolls Royce dizaynı deniyor herhalde buna.
Şimdi yalnız şu var arkadaşlar. Bunu tabii şu an üç segment bir araç gözüktüğü gibi.
Evet.
Normal vatandaşlarımızın alması mümkün mü sizce?
Mümkün değil. Bu böyle buna yakın bir araba zaten şu an iki milyon civarında var ama belki Ö T V indirimi avantajlarla bir milyon çekilebilir ama
Nereden baksan ortalama iki milyon değil mi?
Yani bir
bir milyon bile şu anki şartlarda
yani eski parayla bir trilyonun üzerinde olması gerekir şu arabanın görüntüsüne göre. E tabii ki normal e, dar gelirli bir insan, asgari ücretli bir insan bunu alması mümkün değil.
Evet.
asgari değil, orta gelirli insan bile alması zor.
Abi tabii. Ama şöyle ileriki dönemlerde veyahut da yıllarda orta segment ne bileyim halkın e, alabileceği de araçlar üretilebilir değil mi? Hani bu bir başlangıç kabul edilebilir belki.
Ya aslında amaç o olması lazımdı.
Değil mi?
Ee, Türkiye Avrupa ortalamasında en az arabaya sahip olan ülke. Buradaki aslında amaç daha uygun bir araba yapıp daha çok insanın binebilmesi. Tabii belki bu yüzümüze artacak bir araba ama Tabii gönül ister ki herkes bir araba alsın, herkes evinde bir araba olsun.
Orta sınıf vatandaşlarımıza değil mi?
Tabii orta sınıf bile binsin yani.
Bu araç, araba için.
Şimdi Şener Bey, ama
Efendim?
Asgariye geçsin.
şunu düşünmek lazım. Türkiye seksen beş milyon bir nüfusa sahip. Yani bu arabadan çok daha pahalı arabalar Türkiye'de otogalerilerinde, distribütörlerde satılıyor. Yani her malın bir alıcısı var. Türkiye'de de mutlaka bunu alacak insanlar var.
Evet.
Ama tabii ki asgari ücretli, dar gelirli bir insanın alması zaten normal bir arabayı da alamıyor ki, bunu nasıl alsın yani.
Güçte tabii ki insan. Mümkün değil değil mi? Az. Evet.
Hani böyle düşünmek lazım. Yani her şey herkese hitap etmesi mümkün değil. O, o dizayn, dizaynda bir araba olsaydı bu sefer üst gelirdeki insanlar bu arabayı almayacaktı.
Evet.
E, Türkiye böyle bir yer. Yani bu çünkü bizim ürettiğimiz Cumhuriyet tarihindeki seri üretime geçecek ilk araba benim bildiğim kadarıyla. Yani bu da tabii dünyaya bir e, gövde gösterisi gibi en modern, en güzel bir şekilde yapılmış. Hayırlı uğurlu olsun yani, ne diyelim.
Eyvallah. Çok çok teşekkürler. Ee, siz neler söyleyeceksiniz son olarak?
Yani Nuri Bey'e katılıyorum tabii. Her zaman var yoktan iyidir. Böyle bir arabamız var. İnşallah yurt dışında açılır. Görenler bu Türk malı araba diye gösterirler. Bundan da biz tabii gurur duyarız ama fiyat şey önemli, çok önemli.
Evet. Olay diyorsun. Bir de bu açıdan
Fiyat performans çok önemli. Benim arabam var. Çok ya, yıllardır biriktirdim. Anca bir milyon ediyor. Onu satıp bunu almak isterim. Yani bir milyon eğer. Çünkü bu görüntü olarak çok daha güzel bir araba.
bakalım diyorsun. Önümüzdeki günlerde belki de alacağız diyorsunuz, öyle mi?
Abi benim için en önemlisi güvenlik. Yani o Euro N C A P testleri var araçlarda.
Evet. Hı.
Belki biliyorsunuz. O testlerden iyi sonuç alıyorsa benim tercihim bu olur.
Peki, çok çok teşekkürler. Ee, buradan kimlere selam göndermek istiyorsunuz? Öyle kapatalım yayınımızı.
Tüm Türk halkına selam gönderiyoruz. Ayrım yapmıyoruz.
Ben de çalışanlarıma biraz izin aldım onlardan. Buradayım. Bana müsaade ettiler. Teşekkür ediyorum onlara.
Evet, biz de bu iki arkadaşımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Samimi içten görüşlerini bizlerle paylaştıkları için. İşte arkadaşlar siz de böyle TOGG'un yeni nesil otomobilini Galataport'a gelip böyle görebilirsiniz. Arkadaşlar işte röportajlarımız olanca hızıyla devam ediyor. E, TOGG'un bu yeni nesil elektrikli aracına dair vatandaşlarımızın fikrini almaya devam ediyoruz. Merhabalar kardeşim, yayınımıza hoş geldiniz. İsim nedir?
Ziya Gökçimen.
Ee, Ziya Bey, aracı gördünüz. Nasıl bulduk aracı?
Ya aracı çok yakından göremedik ama enteresan, güzel güzel bir araç gördüğümüz kadar.
Gördüğünüz kadarıyla.
Ancak e, bununla ilgili fiyat açıklanmadı sanırım. S U V ile ilgili fiyat açıklandı.
S U V'nin fiyatı ne söylendi?
sekiz yüz bin herhalde üst segmenti, yani batarya ile ilgili e, değişik versiyonları var.
Ama şimdi az çok bu aracı görürüz. Bunun fiyatı bir milyon aşağı olmaz herhalde, değil mi?
E, sanmıyorum. bir milyonu bulmaz. Yani S U V sekiz yüz bin ise bu daha düşük olması lazım.
Olmaz mı? Anladım. Ne olabilir mesela? yedi yüz elli falan mı?
Yani altı yüz yedi yüz bandında olabilir.
Ama abi yani öyle deme. Şimdi ikinci el araçlar bile artık uçtu fiyatlar.
Ama şöyle yani elektrikli araçta bir de şey olması gerekiyor.
Şey, Ziya değil mi?
Ee, evet.
Ziya Bey, bunu peki ortalama bir Türk vatandaşımız alabilir mi sizce?
Yani, yani düşük gelirliler tabii alamayabilir ama ortalaması alabilir. Yani görüyoruz şimdi sokaklarda park edilecek yer yok. Ee, yani yoğunla araç var. Ya bu, bunlar alabilindiğine göre bu da alınabilir yani. Bir de yakıt tasarrufu var bunun. Elektrik kullandığınız zaman yıllık ya da aylık e, ele, Benzine ya da mazot harcadığınız elektrik şey o yakıtla ondan tasarruf edeceğiniz miktarla bunu aylık ödemelerle alabilirsiniz.
Hı? Siz almayı düşünüyor musunuz bu aracı?
Tabii ki düşünüyorum.
Araçtan.
Ben Almanya'da yaşıyorum. Oradaki fiyatları da biliyorum. Yani mesela i X buradaki S U V'den daha pahalı.
Anladım.
E, aşağı yukarı aynı segmentteler yani.
Yani diyorsun seri üretime geçerse inşallah alırım diyorsunuz, öyle mi?
İnşallah yani inşallah alırız.
Tamam. Buradan Almanya'da falan böyle sevdiklerine selam da gönderin. Kimlere?
Ee, var tabii ki Almanya'daki.
Var mı özel böyle söyle, kimlere göndereceksiniz?
Ee, oğlum orada. Ee, arkadaşım Stuttgart'ta.
Hangi şehirde oturuyor? Stuttgart'ta.
Evet. E,
Evet, Ziya Bey'in oğluna, ailesine ve bütün sevenlerine.
ve Cezayir'de arkadaşlarım var. Cezayir'de de aynı zamanda işim var. Cezayir'deki arkadaşlara, Romanya'da arkadaşlarım var. Onların hepsine selam söylüyorum.
Evet, kısaca Ziya Bey'i tanıyan herkese sevgiler, selamlar diyoruz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Arkadaşlar işte röportajlarımız devam ediyor. Evet, böyle bakın yabancı arkadaşlarımız da böyle fotoğraflar çekiyor.
Abi telif atar ha.
Ee, hemen bir kardeşimiz var yanımızda. Merhaba, isim nedir?
Merhaba, Cemal ismim.
Cemal. Nereden geliyorsun Cemal?
Ee, Karaköy'den geliyorum.
Karaköy'den. Harika.
Galataport burası da.
Süper. Aracı gördün tabii e, Cemal.
Evet.
E, TOGG'un böyle yeni nesil e, konsept aracı, elektrikli.
Evet.
Nasıl buldun? Öncelikle onu söyleyelim.
Ya öncelikle çok şık buldum.
Soralım.
Yani dört koltuk o beş de olabilirdi aslında ama tabii. Gene...
Dizaynı böyle farklı ve spor mu buldun? Nedir? Cemal, gülüyor.
<laughs> Abi dur, dur.
Doğal ol, dur dur.
Vallahi ayıp edersiniz bak.
Ya bizim için doğallık önemli. Cemal, vallahi çok rahat ol.
Tamam.
Doğal, doğallık önemli.
Yo rahatım abi ben de.
Şimdi aracı iyi buldun.
Evet şık. Çok şık.
Şimdi, peki sen e, seri üretime geçtiğinde almayı düşünüyor musun?
Yani <laughs> alırız yani niye almayalım? Yani almak isteriz.
Almak isteriz diyorsun.
Tabii.
Evet.
Evet.
Başka peki bu araçla ilgili söylemek istediğin bir şey var mı böyle?
Ya söylemek istediğim çok yeni nesil bir araç yani. Kapı düğmeleri falan içeriden herhalde. Ondan sonra ince tam da inceleyemedik.
İnceledin tabii.
İçeride olduğu için arada cam paravan var.
Ha?
Çok da yaklaşamadık. Ama güzel araç gördüğümüz kadarıyla. Devamını seri üretimini dileriz.
İnşallah diyorsun, bekleriz.
İnşallah.
Yani vatanımıza, milletimize şimdiden hayırlı uğurlu olsun.
Amin.
iki bin yirmi üçte Türkiye'de yollarda görmek istiyoruz. Hatta dünyada
Evet, Erdoğan açıklama yaptı zaten. iki bin yirmi üçte yollarda göreceğiz diye. İnşallah reisimizin dediği olacak.
ilk çeyreğinde diyorsun.
İnşallah bakalım.
Belki de bütün dünyada ihraç edilip bütün dünya yollarında göreceğiz, öyle mi?
Aynen öyle. Aynen öyle olabilir.
Evet, evet, çok teşekkürler. Ee, buradan kimlere selam göndermek istiyorsun?
Ben teşekkür ederim.
Var mı böyle göndermek istediğin birileri?
Buradan Karaköy Güllüoğlu ailesine selam gönderiyorum.
Evet, Karaköy'de bütün Güllüoğlu çalışanlarına, herkese sevgiler, selamlar diyoruz.
Evet.
Arkadaşlar işte bu yeni nesil aracımıza ilişkin röportajlarımız devam ediyor sevgili arkadaşlar.
Ya olabilirdi oğlum, dört koltuk niye şuraya?
Evet. Tamam. Arkadaşlar röportajlarımız olanca ile devam ediyor. Yanımızda Zeytinburnu'ndan gelen bir abimiz var. Abi merhaba, isim nedir?
Merhaba Ömer.
Ömer abi.
TOGG'un aracını gördün abi. Şimdi elektrikli bu yeni nesil aracı gördün. Nasıl buldun abi?
Çok hoş, çok güzel. Ben mükemmel gördüm, mükemmel buldum. Göze
Abi sence fiyatı ne olabilir bunun Ömer abi ortalama?
ben onu hiç karar veremem ya fiyatına ama
Tamam. Peki şöyle söyleyeyim. Ömer abi, bu ülkede yaşıyoruz hepimiz.
belki bir birin üzerinde olabilir.
bir milyon üzerinde olabilir değil mi? Yani öyledir.
Bir birin üzerinde gibi de olabilir.
Tabii kesinlikle öyledir. Bence de öyledir. Ömer abi, sence bunu ortalama bir Türk vatandaşı ne bileyim bir asgari ücreti alabilir mi bu aracı?
Bir askeri ücretle alamaz ya diye düşünüyorum.
Evet.
Alamaz diye düşünüyorum.
Peki e, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan e, vatandaşlarımıza bu aracı bindireceğiz dedi. O zaman bunun farklı versiyonları mı üretilecek acaba sence? Nedir?
Öyle de olabilir e, veya belirli bir kredi verir, e, vadesi uzun olur, e, öyle bir imkan da sunabilir. E, o kadarını bilemiyorum.
Anladım abi. Yani sen aracı beğendin.
Araç güzel.
Hayırlı uğurlu olsun diyorsun yani vatanımıza, milletimize.
Amenna ve saddakna. Aynen öyle diyorum abi.
Evet. Abi e, selam göndermek isteyen birileri var mı buradan?
Herkese selam.
Ömer abimizi tanıyan herkese selamlar olsun diyoruz. Arkadaşlar işte TOGG'un bu yeni nesil elektrikli aracına ilişkin hem tanıtımımız hem de röportajlarımız devam ediyor. Arkadaşlar işte bakın böyle e, yabancı konuklar da araca büyük ilgi gösteriyorlar. E, birçok yabancı ziyaretçi de e, aracı görmek için buraya gelmiş.
İ X e, şey.